Arkadaşlar ben Yaman Alp. Arkadaşlar bu sefer arkadaşlar bu sefer arkadaşlar arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşımın adı Ada. Evet arkadaşlar, şimdi onunla arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Ee, arkadaşlar hatta böyle gösterdi. Selam arklar yazdı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bu benim arkadaşım arkadaşlar, kız. Bakın arkadaşlar, onun savaşçılarını göstereyim. Arkadaşlar sizler beraber. Evet arkadaşlar, bakın şöyle arkadaşlar savaşçıları. Evet arkadaşlar, hatta oyunun sesini biraz açayım. Evet arkadaşlar, bakın savaşçıları böyle. Bakın arkadaşlar, bayağı iyi yani. Arkadaşlar bakın hatta ne yazdı. Ee, arkadaş, arkadaşlar <laughs> Ayşe'nin kanalına abone olun. Unutmayın diyor arkadaşlar. Hemen hazırımızı verelim. Evet arkadaşlar, şöyle yazayım. Hazır. Hazır. Evet arkadaşlar, bu sadece arkadaşlar maçlar maç yapacağım Brawl Stars'ta. Evet arkadaşlar, ben de Max aldım. Şöyle arkadaşlar. E, arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Evet arkadaşlar, şu an maçımız başladı. Arkadaşlar e, Ada Pam aldı. Ben de Turbo Max aldım. Evet arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu arada e, Turbo Max otuz taşlık bir kostüm yani. Yani ne bileyim arkadaşlar, güzel gözüküyor, ben de aldım. Evet arkadaşlar, şöyle şunları da alalım. Şöyle. Arkadaşlar benim Max'imin aksesuarı da var bu arada. Arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar ortada birisi var mı acaba? Merkez. Arkadaşlar ben daha çok orta yerine merkez diyorum. Merkezde birileri var mı? Evet arkadaşlar, merkezde herhalde birileri yok. Sadece şu binin aksesuarı zaten öldü. Tamam. Okey. Arkadaşlar artı dokuz almayı planlıyorum. Arkadaşlar bu arada hiç kimse yok buralarda. Bu arada arkadaşlar kalan takım sayısı beşti. Ne ara dört oldu? Hemen. Gördünüz mü? Bakın üç oldu. Arkadaşlar beni şaşırtıyor. Evet arkadaşlar. Ya oğlum şuradaki bir var ya bir. Beni çıldırtacak bir gün. Ortada birisi var mı? Neymiş? Max var. Şurada Max var. Ölmeyelim. Aman. Aman. Arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı ya. Ya arkadaşlar ya. Ben senin böyle oyunu... Neyse. Arkadaşlar küfür yok. Arkadaşlar olmadı.
Olmadı arkadaşlar. Başka karakter alacağım. E, arkadaşlar ben e, Shelly alacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ha arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben bu videonun hatırına beş like istiyorum arkadaşlar sizler beraber. Evet arkadaşlar, abone de olun. E, zile de tıklayın, yani çan var ya orada zil. İşte abonenin yanında. İşte arkadaşlar çana da tıklayın, abone de olun. Ben bu video için tam tamına beş like istiyorum arkadaşlar sizler için. Ee, bu hazır vermeyecek galiba. Evet arkadaşlar şöyle. Ya yazamadım. Arkadaşlar olmadı. Boşum ben koltuğum var. Ama ne yapayım ya. Hazır. Evet arkadaşlar hazır versin. Evet arkadaşlar vermiyor. Dur şöyle yazayım. Ada. Dayım. Hazır ver. Evet. Arkadaşlar. Bunun vereceği yok. Heh, verdi ya. Hadi. Arkadaşlar Piper ne ya? Abicim bu haritada Piper mı alınır yani? Arkadaşlar. Yani. Evet arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu arada Max'in aksesuarlı aksesuarla aksesuarla e, şeyin aksesuarı aynı arkadaşlar. Burada bir tane gece cadısı Mortis, Mortis var yani. Burada bir tane Bibi var arkadaşlar. Ben bu Bibi'yi hemen öldürmeyi planlıyorum derken bu beni öldürmesin. Şöyle sıkıyorum. Abo. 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 Arkadaşlar burada retro nani var. Şöyle ben şu kutuyu alayım arkadaşlar. Yok al. Kaç. Oğlum. Ultim yok mu benim? O da, o da geldi Allah'tan. Hayır dalınmaz onlara, dalınmaz. Ya ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar olmuyor böyle ya. Ya bu nasıl oynuyor? Ada sen var ya sen. Ya nasıl oynuyor? Ay aynen. Oynuyor. Evet arkadaşlar yani olmadı, ben buna en iyisi önereyim arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu Spike alsın. Ben de alayım arkadaşlar. Oo. Ben de alayım arkadaşlar. Ben de alayım arkadaşlar. Ben de mor. Ya Gale alacağım arkadaşlar ben de. Hemen arkadaşlar. Şöyle ne yazmış? Yemek yiyeceğim, bekle sen oyna. Ne yapayım ben seni? Ne yapayım? Evet arkadaşlar. Ben tek oynayacağım yani. Olmuyor ki böyle. Arkadaşlar yani. Bu yazışıyor illaki. Olmuyor yani.
Arkadaşlar iki takımda da Gale var. Ay pardon yani. İkimiz de Gale almışız. Şöyle, şöyle. E ya, evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar vuralım. Çok iyi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere arkadaşlar. E, ben videoyu biraz kestim yani. Maç uzun sürdü. Arkadaşlar şurada bir tane Bibi var. Ben bu Bibi'yi haklamaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer haklarsam arkadaşlar bu video için beş like atın diyorum. Sizler beraber. Arkadaşlar bu arada e, bir önceki videomuzda yani inanılmaz kutu açılımı videomuzda arkadaşlar e, ben hani arkadaşlar bir tane e, kutu açmıştım birkaç tane arkadaşlar. Hiçbirinden bir şey çıkmadı. Ben de şanssız yazdım başta arkadaşlar videonun başlığını yani. Bir şey olmaz arkadaşlar yani kutu açılımının devamları gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar yani sizler beraber. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu arada kazandık. Çok iyi oldu. Artı dokuz kupamızda aldık arkadaşlar sizler beraber. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben şimdi savaşçımı seçiyorum arkadaşlar. Sizler beraber. Evet arkadaşlar ben savaşçımı arkadaşlar Mortis seçiyorum. Mortis'le oynuyorum arkadaşlar çift hesaplaşmada. Arkadaşlar yani ben kendime güveniyorum arkadaşlar. Yapacağız hadi bakalım sizler beraber. Başlıyoruz arkadaşlarım. Arkadaşlar bu arada ben bir saniye arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar e, şu an ben Mortis'le savaşıyorum. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşım Tropic Sprout. Ben şunun içinden geçeceğim. Hatta hayır ölmeyeyim ama. Ölmeyeyim. İçinden geçeyim derken yani ölmemek için dedim arkadaşlar. Ya oğlum. Arkadaşlar olmuyor ya. O o o o pardon pardon. Arkadaşlar. Şunun içinden tekrar geçeceğim. Hayır. Pardon pardon pardon. Pardon pardon. Hayır. Hayır no no no. Beni öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Ben kaçtım çünkü. Ama çünkü ben kaçtım. Ama o robot bizim hakkımızda arkadaşlar yani. Ayıp oluyor. Ya oğlum ya. Arkadaşlar yani bu da son maçımız olsun arkadaşlar yani. Arkadaşlar burada ben şu Mortis'i hemen öldüreceğim. Ya Mortis dedim pardon arkadaşlar, robotu yani boss'u. Şöyle içinden geçme vakti. Arkadaşlar ben biraz canımı doldurayım. Sonra robotun içinden geçme vaktimiz gelecek. Gel. Hop hop. Pardon pardon pardon. Evet arkadaşlar devam ediyoruz sizler beraber. Evet. Yap. Şöyle vuramıyor muyuz? Ya arkadaşlar keşke Mortisler duvar ar duvar arkası vursa arkadaşlar yani keşke.
Arkadaşlar ben şöyle hemen şuradan şöyle bekleyeyim arkadaşlar. Of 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 of, pardon pardon pardon. Ben şu Gale'ı haklayacağım. Yok yok. Haklayamam. Arkadaşlar şöyle gideyim. Hayır, öldük ya. Neyse arkadaşlar. Yani ölmüş. Yani artı kupamızı aldık arkadaşlar sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, hatta e, bir şey açıldı. Arkadaşlar ben hatta bunu açayım sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, bakalım neymiş. Büyük kutu. Tamam. Ver bakalım. Olsun arkadaşlar, vermedi, tamam. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye dilerim.